Okulun zili çaldı. Avokado Boni ve en yakın arkadaşı Muz Muzi sıralarına heyecanla oturdular. Bugün sonbahar mevsimini öğreneceklerdi. Öğretmenleri Bayan Ananas gülümseyerek sordu. Çocuklar, hiç merak ettiniz mi? Sonbaharda ağaçların yaprakları neden renk değiştirir? Boni hemen parmağını kaldırdı. Ben biliyorum, ağaçlar üşüdüğü için. Muzi kıkırdadı. Hayır Boni, sanırım sebebi bu değil. Bayan Ananas açıkladı. Yapraklara yeşil rengini veren bir madde vardır. Adı klorofil. Bu madde ağacın güneş ışığından besin yapmasını sağlar. Ama sonbaharda günler kısalıp hava soğuyunca ağaçlar dinlenmeye hazırlanır ve klorofil üretmeyi durdurur. Klorofil kaybolunca yaprakların içinde zaten var olan sarı ve turuncu renkler ortaya çıkar. Boni ve Muzi şimdi anlamıştı. Okuldan sonra parkta yürürken yerdeki sarı yapraklara bakıp gülümsediler. Artık sonbaharın sırrını biliyorlardı. Siz de yeni şeyler öğrenmeyi seviyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.